Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda karanlık hapishane mor ejderhadan bahsetmiştim. Düşerse bir sonraki videomda göstereceğim diye. Yani o kadar elmas asılmamıza rağmen, denememize rağmen fakat bir şekilde düşmedi. Ne yazık ki düşmedi. Bu duruma benimle beraber üzülen kardeşlerim olacak biliyorum, yorumlara çok yazmışlar çünkü inşallah düşer diye. Ben de çok üzüldüm, düşmedi. Ama daha fazla deneyemedik artık çünkü bayağı bir para yatmıştı. Hani Cuksas yatırdı, ben de biraz yatırdım. Onun kadar olmasa da denedik. Ama düşmedi. Fakat onun haricinde şöyle gördüğünüz gibi nacizane bir teselli ödülü olarak Sanlena'yı aldım. İstediğim bir kanat, iki kanat vardı. Bir Ever aldı ilk başta düşmesini istediğim. Bayağı bir denedim, önceki videomda düşmemişti. Sanlena düşmüştü. Onun haricinde videoda şu an yok fakat bundan yumurta etkinliği ilk geldiğinde, aynen. Bu yumurta etkinliği ilk geldiğinde 2K kadar elmas yüklemiştim. Gece öyle bir şansımı deneyeyim dedim. Hani burada şu anda gözükmüyor zaten. Ve ondan 2K elmasa, hatta 2K değil 1K elmasım kalmıştı. 1K elması arkadaşlar ne düşürdüm biliyor musunuz? Bakın. Everall'ı düşürdüm. Bunu attı. Lan dedim bir daha deneyeyim şansımı. İki defa yeniledim. Gene gelişmiş geldi. Sonra tekrar bir daha bastım. Bu sefer ne düştü biliyor musunuz? Bakın şu an burada. Sanlena. İkinciyi düşürdüm. Hani şöyle göstereyim. Başkasının şeyini gösteriyor gibi olmasın yani kanka bak. Burada ikinci Sanlena'm. Artık okunuşu nasıl bilmiyorum kanka, işte Michael, işte Michels, bilmiyorum İngilizce okunuşlarını. Ben size Türkçe okunuşlarını söylüyorum. Artık idare edin. Sanlena'mızı aldık. Seviye basabilir miyim? Basarım fakat basmadım. Onun dışında bir tane videom vardı. Bir arkadaş hesabını vermişti sunucu birleşmesinden gelen. Ondan bazı itemleri aktardım. Onun videosunu çekmiştim fakat ses kayıt etmeyi unutmuşum. Ve ses kayıt olmadan da bir anlamı olmuyor. Mecburen videoyu silmek zorunda kaldım. Yayınlayamadım. Onun bana kattığı artıları göstereceğim. Bir de bu videomuz artı 200 milyon hesaplar için bir seri başlatıyorum. Hani artı 200 milyon güçteki hesaplar, 200-250 milyon arasındaki güçlüğündeki hesapların videosunu çekeceğim. Şöyle olacak. Hani 200 milyon hesap serisi yapacağız. Yani 200 milyonluk hesaplar 200-250 arası. Hani neler var? Hani kimisi ejderha düşürmüştür, 5 tane 200 milyon olmuştur. Kimisinin ejderhası yoktur, kanatla Olmuştur. Böyle bir seri başlattım. Bu da başlatmamın sebebi kendi 200 milyon oluşumun şerefine başlattım bunu. Şu anda anti takamıyorum çünkü bağlı elmasım yok. Her ne kadar iki tane Sanlena'm olsa da, bir ev aralığım olsa da bağlı elmasım yok. Depoya falan baktım 60 mıyım diye, oralarda da yok. Anti alamadım. Ama şu an 200 küsür milyonlardayım. 220'lerde falanım büyük ihtimalle. Kısa bir hesap tanıtımı yapacağız. Daha önce bu videonun hesap tanıtımını yapmıştım. 100 milyonda yapmıştım yanılmıyorsam. Ama o 100 milyondan bu yana çok şey değişti. Şimdi öncelikle bu Sanlena'yı basmadım. Satacağım dedim. Fakat bunu bu videonun şerefine 2 seviye yapacağım. Sanlena'mız 2 seviye oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kanatlarım şu anda çok iyi ama dur şöyle başlayalım. Öncelikle güzel şeylerden başlayacağız. Kutsal yok karakter. Buralarda gösterecek bir şey yok. Şunu göstereyim sadece. Tanrı 3'üm. <clears throat> Onun dışında süse gerek yok. Şimdi moda şeyleri. Kanatı gösterelim. Michael'ım. Adını öğrendim artık. Michael 7 seviye. Gabriel 4. 4, 4. Ya eskileri saymayayım. Ama gerçi yeni izleyenler varsa gene onlar için sayacağım. Rafael 4, Uriel 3, Lucifer 2, Samuel 3, Everal Sanlena yeni düştü ikisi de. Everal 1, Sanlena 2. Darısı artık bunlardan birinin başına. Onun haricinde kutsal ruhlarım bu şekilde arkadaşlar. İşte 7, 3, 4, 3, Kar 1, Tan 2. Önceki etkinlikte düşmüştü. Bir yakıcıyı düşüremedim. Onu da bu etkinlikte deneyeceğim düşürebilirsem. Ya toplu para basamadığım için, yani bastığım zaman yapıyorum video da toplu para basmadığım için video çekemiyorum. Bazen unutuyorum. Bazen düşmez diye umursamıyorum. Ama gene böyle bu şekilde düşenleri göstereceğim. O günden bu yana kutsal askerlerde irade soğuğu düşürmüştük zaten ama bu da videoda yoktu büyük ihtimalle. İrade soğuğu aldık. Hortlağı aldım. Size yemin ederim şu kutsalda hiçbir şekilde elmas basmadım. Bakın bunu şansa düşürdüm. Bunu bedava, hak yok mu? Bedava bak, tek seferlik. Ondan tekte düştü bu. Bunları bu şekilde aldım. Başka da kutsal silahım yok. Konuşlanmam bu şekilde 2'ye 1. Bunu açamadım da. Ki şu an zaten arenada bayağı gerideyim. Hesap aktif giremiyorum. İş yoğunluğundan dolayı. Turizm açıldı. Aşçıyım. Belki bilenler vardır. Bilmeyenler için söyleyeyim. İşler biraz yoğun. Fes hazinesi mi açılmış? Neyse gitsin bakalım. Onun dışında güzel olarak gelişenler. Buraya baktık. Burası bu şekilde.
Savaş karnavalında ekstra canavarlar aynı, değişen bir şey olmadı. 3-4 tane canavarım var. 5. için bir tane karta ihtiyacım kaldı. Kutsal, bak burayı çok güzel yaptım. Öncelikle şurayı geçmeden önce arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Lütfen videoyu izliyorsan, abone değilsen kanala abone ol. Çünkü istatistiklerde hep abone olmayan kullanıcılar var. Bu da benim kanalın, videonun algoritmasını çok etkiliyor. Hani çok sürekli videodan birisi değilim. Bildirimleri açmayabilirsin ama sana bir engel olmayacaksa ki Pasha Fencer videoları izliyorsan da abone olmanda bir sakınca yok. Tek ricam bu. Like atarsan da çok mutlu olurum kankam. Şöyle gelelim. Mor kutsal silahlar, yani para kutsal silahların hepsini şöyle pembe yüzledim. Yani benim için büyük bir başarı. Bunu çünkü 4 hesaptan aktar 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 yaptım. Bunlar da 100'e yakın oldu. Önceden benim bunlar çok kötüydü. İlk videoma bakarsanız. Ben bunları sonradan çok toparladım. Bir saniye bak, bir de yıldızlarını göstereyim. Bu 2 seviye. 2 yıldız. 3 yıldız. Hani kutsal silahım çok iyi benim açımdan. Kendi düşüncem. Altra yayı 3 yıldız. Antik ejderha 2 yıldız. Olympus kanat kutsal alevli 4 yıldız. Bu 1 yıldız. 2 yıldız. Vanlin 2 yıldız. Hani bunların yıldızları çok önemli çünkü gerçekten ciddi miktarda bir güç veriyor. Öfkeli belam 2 yıldız. Yok edici de yeni açtım. Bu da tek yıldız. Pembeden açtığım var mı? Maalesef pembeden açamadık. Şeytan ruhlarım bu şekilde. Tek tek saymayayım hepsini. Video çok uzun oluyor niyeyse bu son zamanlarda. Tek tek saymayayım. Yeni açtığım bir tek bir de bu var. Bunu da dün açtım. 2-3 hesaptan aktardım düşenlerden. Bunu da bu şekilde açtım. 10 derece 8 seviye. Burası bu şekilde. Hesabımı bilmiyorum, beğeniyorum ya. Bakın şuraya geldiğim zaman tamam mı, şu görüntü beni mutlu ediyor ya. Gerçekten şu görüntü beni cezbediyor hatta. Bayağı bir. Onun dışında aşka bakmaya gerek yok. İttifaka gerek yok. Savaş karnavalında bakmamız gereken bir şey var mı? Yok. Savaş karnavalı bu şekilde. Karaktere baktık. Çantaya geldiğimizde mühür çok önemli bir nokta bu oyunda. Etkinliklere girdiğimiz için bir öncekilerde çok 19 attı. Hemen hemen hepsi şu anda 19. İşte 2 tane 17 var, 2 tane 18 var. Pembe 17 var, diğerleri 19. Hani mühürlerim de kendi düşüncem şu an en güncel 19 zaten. Güzel yani. Kutsal ekipmanda işte burada çok efsanevi bir şey var. Hepsi zaten bir yıldız gördüğünüz gibi. Onun haricinde yüzüğüm 2 yıldız. Daha önce bahsettim bilmiyorum. Ve pembe bastım buna. Şu an bildiğim kadarıyla 2 yıldız son seviye zaten. Bu da şu anda son seviyede.
Hani bunların hepsi gerçekten arkadaşlar emek. Çünkü bana her zaman söylediğim gibi bana bu oyunda kutsal ekipman konusu olsun, düşen işte nadir öğeler olsun bana dönüşü olmuyor. Hani ittifak yardımı almıyorum. Türk serverlarda herkes ittifak yardım alıyor. Birbirleri yardımlaşıyor fakat ben burada yardım almıyorum. Bunların hepsini önceden 3 hesapla kasıyordum. Şu an işte arkadaşım bir hesabını verdi. Harry Potter. Buradan ona teşekkür ediyorum. Gerçek adı Ömer. Hesabını verdi. Hani ondan kutsal aktarmadım ama hani şu andan sonra onun hesapla da kasıyorum. Önceden 3'tü. Şu an 4 hesapla kasmaya başladım. Arap serverında oynayıp hesabını bırakan varsa bana verirse mutlu olurum. Çünkü ileride birleşmeler oluyor. Aktaracağım itemler oluyor. Hani benim gücüme güç katar. Hani en azından bir işe yaramış olur. Bu şekilde hesapları olan varsa benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan, Discord'dan, herhangi bir yerden nasıl isterseniz. Onun dışında izim bu şekilde. İzlerim o kadar iyi değil. Çünkü birçok hesapta gördüm kırmızı izler falan var. Ben daha kırmızıya ulaşamadım. Yani izlerim benim açımdan kötü olduğunu düşünüyorum. Burası bu şekilde. Eritmeye geldiğimiz zaman bütün setimin hepsi Tanrı. Bir tek bunlar hayalet. Bunlarda Tanrı basamaması sebebi neydi? 2 yıldız olmamasıydı diye biliyorum. Aynen yok. Zaten şu Tanrı buna basmışım. Değil mi? Yok hayır buna basmamışım. Yani buna bassam bile eksiğimi tamamlarım. Sıkıntı yok ama şu bir yıldız olduğu için buna Tanrı basamıyorum. İkisini bir sentezlemek set olarak güç veriyor. Tek sentezlesem de şu an güç vermeyecek zaten. Tanrı basanlar bilir. Üstümü full Tanrı yaptım. Mücevherlerimin 5-6 oldu çoğunluğu. Hep 5-6. Burası full 6 zaten. Bir tane kalmış. Ki şöyle bir şey de var. 4-3 hesaptan kastım daha önce. Birçok itemi ben bankaya atıyorum. Şu şekilde göstereyim. Ay sonu onları toplayıp bakacağım ekstra güçlerine. Bakın topladığım itemler kilitsiz elmasları depoya atıyorum, biriktiriyorum. Onun haricinde şurada gelenler var ya bir de kanka. Şunlar. Bunların kilitsiz olanları var. Bunların hepsi satılabiliyor. Bunların hepsini ben depoda biriktiriyorum. Yani tanesi 5K güç veriyor. Toplu bir güç artımı yapacağım onlarda. Ufak tefek bunların hepsini biriktiriyorum. Onları en son açacağım. Mücevheri gösterdik. Büyülemelerim yani bunlar stabil zaten. Pek de bunları göstermeye gerek yok da şu kötüymüş. Daha sonra düzeltirim. Ruh dökümlerim bu şekilde. En düşüğü 7 seviye olması lazım. Aynen 7, 8, 8, 8, 9 seviye. Bu şekilde ruhlarım. Bunların hepsi son seviye ve daha ekstradan benim şu an 277 milyon altınım var. Altın sıkıntısı çok çeken çok oluyor fakat ben niye öyle bir sıkıntı yaşamadım. Hani ekstra bir yerden de altın gelmiyor bana ama öyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Binek hayvana geldiğimiz zaman şu şekilde şunu da kullan. Hemen dönüyorum. Dur şunu alayım da bir antili gücümüze bakalım değil mi? Yenile.
Bağlı elmas yetiyor. Kuşan. Antili gücümüz de 234 milyon. Güzel. 2-3 gündür görmüyordum bunu. Güzel. Sevindim. Tekrar binek hayvana döndüğümüzde şu şekilde. Hayvanda kelebek peri en başta açmıştım. Vardı zaten. Onun haricinde bu toplama etkinliklerine bayağı bir yüklenerek bunları açtım. Bakın. Ben bunların hepsini toplama etkinliğinden açtım. Mekanizmayı, elektrikli tüyü, gece geyiği, korkusuz kurdu. Bu toplama etkinliklerini artık boş geçmiyorum. Hemen hemen bütün hayvanları açmaya çalışacağım. Tavsiyem siz de açın. Binekte ekstra olaraktan bunu ilk başta zaten almıştım etkinlikten. Ondan sonra bineğim yok diye çok bir üzülmüştüm. Ama geçen etkinlikte gösterdiğim gibi 5 derece sihirli şövalyesi düştü. Sonra hatta bunu evrimleştirdik. Öbür şövalyeden oldu. Ha bu cehennem arabası oldu 2 derece. Savaşa çık diyor. Bunu ben niye bunu almamışım lan? Değil mi? Bir hadi ya, yorma beni. Oo. Ben var ya bunu daha yeni görüyorum ha, siz de keşfettim. Şuna bak. Mest oldum şu an. Neyse tekrar döndüğümüzde bu şekilde hayvan bineğimde arkadaşlar. Başka bir tane yok zaten. Cin dökümünü göstermeye gerek yok. Cin dökümü herkese stabil. Karanlık ekipman. Hapis eşyasına bir yüklendik. Şu şekilde göstereyim. Hapis hemen hemen hepsini fulllemiş durumdayız. Sıralamada bir saniye, sıralamaya nereden bakılıyordu? Birinciydik ilk etkinlik geldiğinde. Şu an 8. falan olmamız gerekiyor. 7.yiz. Yükselmişiz gene. Birinci dikinti olduğu gibi her zaman. Buradan da güzel bir güç kastık. Hesabımla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle üstünü detay bir göstereyim. Şu görünüş bana yetiyor. Beni mest ediyor ya. Tanrı Kalp Kilidi 6 seviye. Üzerim 17 Tanrı set. Yüzüklerim hayalet. Kolye ve gerdanlık 17 Tanrı. 1 17 3 bu 17 2. Bu da yakın zamanda 17 3 yapacağım. Hatta şunu 17 3 pembe yapma ihtimalim var. Bir tane daha düşürürsem. Hesabım bu şekilde. Eğer sen de hesabın artı 200 milyon 250 milyon arasıysa kankam bu seriye katılmanı istiyorum. Discord'dan veya Instagram'dan bana ulaş. Ulaş demişim, ulaş. Senin hesabını bu seriye katalım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum hesabımla ilgili. Video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda umarım mor bir ejderha veya mavi bir ejderha ile dönmek istiyorum size. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Elmasım olsa her videoda yaptığım gibi şuradan bir tane çaklatırdım ama elmasım yok. Dur bakayım, kartta para yok ama. 680 denedim, yoktu. Bakayım 60 elmaslık varsa bir tane çekeceğim lan.
Yok diye biliyorum ama bir deneyelim bakalım. Denemekten kim ölmüş? Yok, aynen yok. Fakirliğin gözü kör olsun. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.